Hiç haber yok ya. 1 Ocak'ta saat 3.30'da şöyle çıktı gitti evimin önünden. Bir daha da geri gelmedi. İzmir Basmane'ye gittim. İstasyonlara baktım. Bulamadım. Ben İzmir'e gittim. Basmane'yi aradım. İzmir'de polisleri sordum. Ben kardeşimin fotoğrafını elime aldım. İzmir'e gittim Basmane'de onu bunu gösterdim. Polisi gösterdim. Fuara girdim gösterdim. Tren garlarını gösterdim. Kaybolalı 18 gün oldu.
Eşim engelliydi. Hiçbir ihtiyacını karşılayamaz. İhtiyacını ben karşılıyordum. Hiç kimse zarar vermez. Onlardan sigara veya para isterdi. Verirlerse alırdı, vermezlerse almazdı. Kendi ihtiyaç şeyini alırdı hani. Yani sigara ve yiyecek alırdı. Kendi ihtiyaçlarını karşılayamaz. Kıyafetlerini değişmesi lazım. Bugüne kadar kıyafetler değişmeden duramaz. Artık ümitlerimiz kesildi. Ölü veya diri istiyoruz yani. İnşallah. Ölüsü dirisi bulunsun.
Evet. Yani görmedim.
Görmedim hiç. Tanıyorum, tanıyorum arkadaşı da çok iyi bir çocuktu. Saf kalpli kayboldu gitti.
İncecik oluyor.
Görmedim.
Trenle gitmiş falan ileri yine.
Ya trenle işte.
Görmedim ben ya. Salı pazarında bir ay önce gördüm.
Bildirmez abi. Manisa'lara gittim araştırdım.
Sıfırla bir yaparsak.
Ne
Bildiririz. Görürsem ben bildiririm.
Manisa. Hasan ya bu.
Yok, hiç görmedim.
Manisa'ya gittim 3 yıl istasyonda aradım yok.
Ben de sürekli sosyal medyadan paylaşıyorum.
O gün polis
Ben yani tanıyorum hani şahıs ama görmedim. Ya. Bunu bir şeyden beri arıyorlar. Tanıyorum ya, her zaman görüyordum onu ben. Sevgi yolundan geçiyor sonra.
Söyledi görmedim. Görmedim abi, görmedim. Görmedim ben, görmedim. Elime kardeşimin fotoğraflarını alarak İzmir, Manisa, Salihli, Alaşehir her tarafı dolaşarak herkese gösteriyorum. Pazar yerlerine gezip esnaflara ve vatandaşlara teker teker göstererek soruyorum. İnşallah sağ olarak bulunuruz. Ümitlerimiz kesildi ama Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah sağ olarak bulunuruz. Görenlerin veya duyanların polise haber vermesini istiyorum.